Selamünaleyküm ve rahmetullah. Ben Tarık Muslu. Bugün mugalata ve retorikten bahsedeceğim ve bunlara Kur'an ve sünnetten örnekler vereceğim. Öncelikle mugalatanın kökünden başlayalım. Galat kökünden gelir. Burada notlarımı aldım. Galat kökünden geliyor. E, galat yanlış demek. Mugalata ise yanlışlarla bir şeyi, bir tartışmayı sürdürmek. Yani e, ortada konuştuğunuz bir konu var, bir mesele var mesela. Adam bir mugalata atıyor ortaya. Siz o konuda haklısınız. Adam da bunu biliyor mesela. Mugalata atıyor ortaya. Başka bir konu yapıştırıyor onun üzerine. Onu o zemin üzerinden sizi konuşturmaya çalışıyor. Zaten diğer konuda siz haklısınız ya. Konuyu başka bir yere çekerek onun üzerinden konuşturuyor sizi ve kendi haklı olduğu taraflara getiriyor. Buna çok dikkat edin. Bu tartışmalarda özellikle Müslümanlara da çok yapılan bir şeydir. Kur'an ve e, sünnet üzerinden bir şeyin anlatılması gerekiyorsa adam sizi oradan çıkartıyor, kendi felsefi görüşlerine, kendi felsefecilerinin görüşlerine doğru çekiyor. Çünkü adam Kur'an ve sünnet konusunda bilgisi yok. Arapça konusunda bilgisi yok. Sizi kendi felsefi e, birikimlerin olduğu yere çekiyor. Sizin konuşamayacağınız ve sizin ezileceğiniz, e, insanlar karşısında küçük düşeceğiniz yerlere çekiyor. Bu bir mugalatadır. Ee, umarım demek istediğim anlaşılmıştır. Bakın ayetten de bir örnek vereyim. Allah Azze ve Celle bize bir mugalata örneği bile vermiş. Müslümanların dikkat etmesi açısından bunun içinde hikmetler var. Zuhruf suresi elli yedi. Allah Azze ve Celle mealen şöyle diyor. Meryem oğlu İsa örnek verildiğinde ey Muhammed senin kavmin bağırıp hemen bağırıp çağırmaya başladı. Bak. Dediler ki bizim ilahlarımızdı, ilahlarımız mı daha hayırlı yoksa o mu? Onu sana ancak tartışmak için örnek verdiler diyor Allah Azze ve Celle. Bilakis onlar tartışmada haddi aşıp düşmanlıkta ileri giden bir kavimdir. O yalnızca bir kuldur. Yani Hazreti İsa'dan bahsediyor. Ona nimet verdik ve onu İsrâîloğulları için bir örnek kıldık. Zuhruf elli dokuzda bitiyor. Üç tane ayet okudum. Bakın Mekkeli müşriklere örnek verildiği zaman Hazreti İsa, halbuki Hazreti İsa ile onların alakaları yok. Onlar Hristiyan değiller. E, Resulullah Efendimizin aleyhissalatü vesselam kavmi. Neden tartışmaya başlıyorlar? Bizim ilahlarımız mı daha hayırlı yoksa o mu diye Hazreti İsa'yı niye öne sürüyorlar? Halbuki Hazreti İsa'nın ilah olduğunu e, söylemiyor Resulullah Efendimiz haşa. Bunu savunmuyor. Ama onlar hemen Hristiyanların dediklerine işi getiriyorlar ve mugalata atıyorlar. Yani tevhidi onlara anlatmasın, insanlar tevhidi duymasınlar diye hemen bir mugalata yapıştırıyorlar. Hazreti İsa'nın ilahlığı üzerinden konuşmaya başlıyorlar. Sanki Hristiyanlarmış gibi.
İşte bu mugalatadır. Bir örnek daha vereyim mesela. Ee, Hazreti Musa Firavun'un karşısına çıktığında, onu İslam'a davet ettiğinde Hazreti, e, Hazreti Musa'ya hemen Firavun şunları söylemeye başlıyor. Seni biz yedirip içirmedik mi? Seni sarayımızda biz beslemedik mi? Bizim emrimizde, bizim e, otoritemizde sen büyüdün. E, şimdi kalkmışsın, yani bizim gibi bir büyüğüne e, yaptıklarına bak. Bizim koltuğumuzu istiyorsun diyor. Ve diyor ki oradaki e, Şura Meclisi'ne Firavun, bu diyor benim koltuğumu istiyor ve bizi Mısır'dan çıkarıp İsrailoğulları, yani Kıptileri çıkartıp İsrailoğulları Mısır'a hakim olsun diyor. Kendisi de onların başına geçmek istiyor. Yani Hazreti İsa'nın söyledikleriyle hiç alakası olmayan mugalatalar atıyor ki bu bütün peygamberlere yapılmıştır. Ben birkaç tane örnek verdim. Hazreti Musa diyor ki benim yöneticilikle bir işim yok. Yani ben gelip orada tahta oturmak gibi bir derdim yok. Sadece seni tevhide çağırıyorum. Allah'a kulluk et. Olaylar çok farklı bakıldığında. O bambaşka yerlere çekiyor. Retorik e, kelimesi de yine retorikos'tan geliyormuş ve antik Yunanca bir kelime. Bu da hitabet ve güzel konuşma sanatı. Bu da mugalataya benziyor. Tamamen aynı değil. Retorik de kendini güzel ifade etme sanatı. Mesela iki kişi davalaştılar diyelim. Birisinin ağzı çok laf yapmıyor. Öbürü retorik biliyor. E, retorik bilen her zaman haksız bile olsa kendini haklı çıkartabiliyor. E, retorik sanatı da böyle bir şey. Ve Yunan, e, antik Yunan'da çok önem verilen bir şey retorik. E, mesela Mekke müşriklerinde de retorik oldukça yüksektir. Onların şiir sadece yazmazlar, sadece ezberlemezler, aynı zamanda söylerler de ve güzel söylemeye çalışırlar. O yüzden retorik sanatı, tabii Mekkeli müşrikler buna retorik demiyor, hitabet diyordur. Başka bir Arapça bir şey kullanıyorlardır. Fakat orada da çok yaygın. Hatta Suheyl bin Amr gibi e, bazı sonradan sahabe oldu tabii o. Bazı kişiler eskiden Mekkeli müşriklerin liderlerinden biriydi. Sırf bu iş için kullanılıyordu, yani retorik için. İnsanlara bir şey anlatılacağı zaman, manipüle edileceği zaman Suheyl bin Amr o işleri yapıyordu Mekke, Cahiliye Mekke'si zamanında. Daha sonra İslam'a da bu şekilde hizmet etmeye başlamıştır. Ee, yani İslam için de bu yeteneğini kullanmaya başlamıştır. Amr bin As bildiğimiz sahabelerden biri. Mekke cahiliyesinde özellikle siyasi işleri bu hal, e, bu sahabe hallediyordu. Çünkü diplomatik dili vardı, hitabeti yüksekti. Kelimeleri nereye nasıl koyacağını, nasıl dizeceğini, neyin arkasından neyi söyleyeceğini çok iyi bilirdi. Hatta sahabenin kendi içinde anlaşmazlık yaşadığı, e, savaştığı o zamanlarda Amr bin As bu yeteneğini çok fazla kullanmıştır. Aynı zamanda çok zekidir.
Hazreti Muaviye de onu bu anlamda çok fazla ondan yardım görmüştür. Onu belli yerlerde kullanmıştır. İşte retorik dediğimiz şey de böyle bir şey. Bununla ilgili bir hadis de okuyayım ki bak önemli bir hadis. Resulullah Efendimiz sırf bununla alakalı bir şey bir şey söylüyor. Muvatta'da ve Buhari'de geçiyor. Bismillah. Bak Hazreti Peygamber'in eşi Ümmü Seleme"den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ben ancak bir insanım. Siz bana bazı davalarla geliyorsunuz. Ee, belki biriniz delilini diğerinden daha güzel ifade eder ve ben de ondan duyduğuma göre onun lehine hüküm vermiş olabilirim. Bu şekilde kime yanlışlıkla kardeşinin hakkından bir şey vermişsem asla onu almasın. Zira bu takdirde ona ancak ateşten bir parça vermişimdir. Bak diyor ki kendinizi iyi ifade edenleriniz olabilir. Kardeşi onun yanında düzgün konuşamayabilir. Halbuki kardeşi haklıdır. Sakın böyle bir şey böyle bir şey varsa diyor sakın benden bir şey almayın. Size ateşten bir parça vermişim demektir. Beni kandırabilirsiniz, ben bir insanım. Allah vahiy ile uyarmadığı sürece beni hataya düşürebilirsiniz diyor. Ben de yanlış bir hüküm verebilirim. E, nitekim başka bir hadiste de bu geçiyor. Ebu Davud'da. Abdullah bin Râfi anlatıyor. Ümmü Seleme"den işittiğime, işittiğime göre miras ve kaybolan mallar hususunda anlaşmazlığa düşen iki kişi Resulullah Efendimizin yanına geldi diyor. O şu sözleri söyledi. Muhakkak ki ben bana vahiy indi, inmemiş olan hususlarda şahsi görüşüme göre aranızda hüküm veririm. Yani bana vahiy inmemişse şahsi görüşüme göre İslamiyet'te doğru olduğuna inandığım şekilde amel ederim. Ee, bu da şunu kanıtlıyor. Vahiy inmediği sürece Resulullah Efendimiz e, başka insanlar tarafından kandırılabilir. Kandırılabilir. Nitekim bazen de olmuştur bu. Ancak İslami konularda Allah'ın e, diniyle alakalı meselelerde kandırılamaz. Çünkü Allah vahiy ile hemen uyarır. Çünkü bu din sonradan da yaşanacak. Ama şahsi bazı meselelerde Resulullah Efendimiz e, kandırılabilir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.